Fenerbahçe'nin sol kanada Kerem Aktürkoğlu'nu istediğini biliyoruz. Bu transferde Fenerbahçe'nin Benfica ile karşılaşıp karşılaşmayacağı son derece önemliydi. Beklenen oldu ve playoff turunda Fenerbahçe-Benfica eşleşmesi gerçekleşti. Bu eşleşme Kerem transferine engel gibi görünse de artık engel değil. Çünkü Kerem Aktürkoğlu ön elemelerde Benfica ile maça çıktığı için Fenerbahçe'ye transfer olsa bile Benfica'ya karşı oynayamayacak. U E F A'nın belirlediği kurala göre elemelerde bir takım adına oynayan bir oyuncu elemeler esnasında takım değiştirse bile başka bir takım adına oynayamıyor. Tabi lig aşamasında oynayabiliyor. Sadece playoff'ta oynayamayacak. Bu arada Kerem'in oyuna girdiği esnada Benfica teknik direktörünün Kerem'e sarılması taraftarlar tarafından veda olarak yorumlanmıştı. Teknik direktör, ben tüm oyuncularıma iyi bir şekilde sahaya çıkmaları için sarılırım. Kerem çok değer verdiğimiz bir oyuncu. Cumartesi lig maçında ona güveniyoruz dedi. Teknik direktörleri böyle söyleye dursun, diğer taraftan Benfica ile Fenerbahçe arasında anlaşma sağlandı. Kerem Aktürkoğlu gelmeyi çok öncesinden kabul etmişti. Bu transferin yakın zamanda açıklanmasını bekliyorum. Fenerbahçe'nin Feyenoord'u eleyerek Şampiyonlar Ligi eleme turunda playoff'a kaldığı maçın ardından Jose Mourinho transfere dair şöyle söyledi. Eğer bana kadronuz tam mı diye sorarsanız eksik bir şeyler var. Ancak transfer yapamazsak da ağlayamayız. Bir problem olmaz. Transfer hakkında raporumu yönetime verdim. Sakince bekliyorum. Benfica maçlarına kadar transfer olursa benim için sürpriz olur. Bence elimizdeki oyuncularla oynayacağız dedi. Fenerbahçe'nin orta saha için gündemindeki oyunculardan biri olan Bissouma takımında kadro dışı bırakıldı. Dün akşamki Paris Saint-Germain Tottenham maçı kadrosuna alınmadı. Tottenham'ın teknik direktörü Thomas Frank maç öncesinde Bissouma birkaç kez geç kaldı ve sonuncusu artık çok fazlaydı. Bu disiplinsizlik konusunda bir yaptırım olması gerekiyordu. Bu nedenle Süper Kupa'da kadroda değil dedi. Kaleci transferi yapmak isteyen Fenerbahçe Real Madrid'den Andriy Lunin'le ilgileniyor. Zaman zaman kaleyi koruyan Lunin, Courtois'ın sakatlıktan dönmesiyle birlikte yeniden yedek kaleci oldu. Fenerbahçe'nin ön bölgeye düşündüğü oyunculardan biri olan Marco Asensio geçtiğimiz yıl kiralandığı Aston Villa'ya gidiyor. Oyuncu Aston Villa ile üç yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya vardı. Bonservis için Paris'le görüşmeler devam ediyor. Fenerbahçe'nin devre arasında on bir milyon euroya aldığı ama sakatlıklarından dolayı performans alamadığı Diego Carlos ülkesine dönebilir. Brezilya takımlarından Santos Diego Carlos'la ilgileniyor. Fenerbahçe'nin sonraki satışından yüzde kırk paya sahip olduğu Berke Özer, Fransa takımlarından Lille beş milyon euroya transfer oldu. Fenerbahçe özel bir anlaşmayla sonraki satıştan pay hakkından vazgeçti. Lille Fenerbahçe'ye sonraki satıştan yüzde yirmi pay verecek. Beşiktaş'ın kanat bölgesine düşündüğü Jadon Sancho transferine Inter'in ardından diğer bir İtalyan ekibi Roma'da dahil oldu. Manchester United'ın beklentisi on beş milyon euro civarında. Beşiktaş'ın istediği ve Roma'nın da yarışa dahil olduğu diğer bir kanat oyuncusu Leon Bailey. Aston Villa oyuncuyu satmak istediği için bazı kulüplere tavsiye ediyordu. Roma bu tavsiyeye olumlu yanıt verdi. Beşiktaş kanat bölgesi için bugünlerde Armand Laurienté ihtimalini zorluyor. Hem oyuncuyla hem de kulübüyle görüşmeler yapılıyor. Başkanın bizzat beğendiği bir oyuncu. Fakat kulübe en az yirmi milyon euro talep ediyor. Stoper transferi yapmak isteyen Beşiktaş, Bundesliga'da Wolfsburg forması giyen Moritz Jens'le ilgileniyor. yirmi altı yaşındaki Alman stoper yirmi dört yirmi beş sezonunu diğer bir Alman ekibi Mainz'da kiralık olarak geçirdi. Orada pek fazla forma şansı bulduğunu söyleyemeyiz. yirmi maçta oynarken piyasa değeri de beş milyon euroya geriledi.
Beşiktaş'ın David Jurasek'e alternatif olarak Rıdvan Yılmaz'la ilgilendiğini söylüyorduk. Rangers Teknik Direktörü Russell Martin, Rıdvan'la dürüst bir konuşma yaptık ve o da seçenekleri değerlendiriyor. Onunla ilgilenen birkaç tane kulüp var. Ne olacağını bekleyip göreceğiz diyerek ayrılık iddialarını doğrulamış oldu. Gelişimi için kiralık verilecek Elan Ricardo Brezilya ekibi Atletico Paranaense'ye gidiyor. Geçtiğimiz sezon iki puan farkla küme düşen Paranaense bu sezon Brezilya'nın ikinci kademe ligi olan Serie B'de mücadele veriyor. Can Keleş'in de takımdan ayrılma ihtimali var. Zaten Can Keleş ve Elan Ricardo transfer görüşmelerini yürütebilmesi için son idmanlara katılmadı. Beşiktaş'ın göndermek istediği ve bir buçuk milyon euro tazminat alacağı konuşulan Oxlade-Chamberlain gitmekten bir kez daha vazgeçti. Ayrılmak için maaşının tamamını talep ediyor. Beşiktaş da bu miktarı verip göndermeyi mantıksız buluyor. Andre Almeida transferini zorlamaya devam eden Trabzonspor bir yandan alternatif olarak Tomas Suslov için de girişimlerde bulunuyor. yirmi üç yaşındaki Slovak on numara İtalyan takımlarından Hellas Verona forması giyiyor. Slovakya milli takımının düzenli on bir oyuncularından biri. Bu yaşında otuz sekiz tane milli takım maçı var. Geçtiğimiz sezon çıktığı otuz iki maçta golü yok, bir asist yaptı. Güncel piyasa değeri ise altı milyon euro. Bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik.